Sakarya'nın Hendek ilçesinde bir kişinin öldüğü, otuz kişinin yaralandığı makarna fabrikasındaki patlamadan peş peşe acı haberler geliyor. Geçtiğimiz günlerde fabrika işçisi Eray Kızıldağ'ın vefatıyla ikiye yükselen hayatını kaybedenlerin sayısı bu sabah üç oldu. Makarna fabrikasındaki patlamada ağır yaralanan Akçakocalı Güven Albayrak yirmi beş günlük yaşam savaşını kaybetti. Patlama esnasında vücudunda birinci derece yanıklar oluşan ve haftalardır İstanbul Kartal Doktor Lütfi Kırdar Şehir Hastanesi yanık ünitesinde tedavi altına alınan yirmi yedi yaşındaki Albayrak bu sabah doktorların tüm müdahalelerine rağmen kurtarılamadı. Bir süredir belirli periyotlarla kan takviyesi yapılan ancak yanıkları ağır durumda olduğu için tedaviye olumlu cevap veremeyen Güven Albayrak'ın vefatı baba ocağı Akçakoca'nın Dadalı köyündeki yakınlarını perişan etti. Evli olan Albayrak yarın öğle namazına mütakip köy camiinde kılınacak cenaze namazının ardından Dadalı köyü mezarlığında toprağa verilecek. Öncü Medya ailesi olarak merhuma Allah'tan rahmet, yakınlarına başsağlığı diliyoruz.